Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere mobil sohbet nasıl yapılır, nasıl giriş yapılır ondan biraz bahsetmek istiyorum. Mobil deyince aklınıza işte seyyane cep telefonları, herhangi bir akıllı telefonla bu işi çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Markası, cinsi hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi elimde e, ne bunun markası? General Mobil marka bir telefon var. Bununla bile rahatlıkla bağlanabiliriz. Önemli olan yine her zamanki bahsettiğim gibi hızlı olması. Şimdi size bir mobil siteye giriş şey yapacağım. Ee, ne yapalım? Yine bizim kendi sitemize girelim. sohbet c h nokta net'i yazdık. Gördüğünüz gibi hemen ilk sırada çıktı. Tıkladık. Arayüzümüz mobil mobil sohbete çok uygun. Gördüğünüz gibi buradan dilediğiniz yerden aslında bağlantı yapabilirsiniz. Örnek verecek olursak hemen buraya bir geçici nick yazalım. Hulk. Şifreye yine gerek yok. Sohbete bağlan dedik. Gördüğünüz gibi anında sisteme aktif oldu. Ee, bir güvenlik kontrolünden geçirilince sisteme giriş yaparsınız. Nickinizi şifrelemek ister misiniz diyor. Gerek yok. İptal dedik. Ve ardından da yine canlı radyo sizi burada bekliyor olacaktır. İkinci bir seçeneğe geçecek olursak, gördüğünüz gibi sohbete bağlan butonunun altında Play Store ve Apple Store yazıyor. Bu farklı bir uygulama olabilir arkadaşlar. Farklı bir uygulama. Play Store'nin ve Apple Store'nin kendine ait uygulamaları var. Bunları indirdiğinizde cep telefonlarınızda müdavimi olduğunuz siteye bu şekilde çok rahatlıkla girebilirsiniz. Biz şu anda onu aktif etmedik. İsterseniz deneyelim. Yine buradan da giriş yapılabiliyor. Bastım, mobil sohbete bağlan dedi. Yine çok hızlı bir şekilde nick yazdık. Evet, sisteme giriş yaptı. Bu şekilde rahatlıkla cep telefonlarınızdan sohbet edebilirsiniz. Her nerede olursanız olun hiç fark etmez. İsterseniz metrobüste, isterseniz trende veya e, yolculuk yaparken de mobil olarak sohbet yapabilirsiniz. Radyo dinleyebilirsiniz.
Size ikinci dönüş yapacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, o da aynı. Apple Store'da aynı şekilde arkadaşlar. Hiç fark eden bir şey yok. Yine bunun da bir uygulaması var. E, sisteme yüklediğinizde cep telefonlarınızda rahatlıkla bağlanabilirsiniz. Bunu birçok arkadaş yapmıyor. E, hani telefonunda öyle bir uygulama olsun istemiyor. O yüzden zaten ilk girişte size şöyle göstereyim. Tıkladınız. Şimdi eskisi gibi değil arkadaşlar. Eskiden bu Java ile bağlanıyordu. Şimdi rahatlıkla işte gördüğünüz gibi kullanıcı adı, herhangi bir kullanıcı adı, geçici olarak ne yazarsanız yazın, hiç fark etmez. Daha önce göstermiştim, bir daha tekrar ediyorum. Sohbete bağlan dediniz. Mobil sohbet yapabileceğiniz bir ortamda yerinizi aldınız. İyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.